Türkülerin Genç Yıldızları. Hazırlayan ve sunan Nurcan Betül Arısoy.
Kıymetli dinleyenlerimiz merhaba. Yine bir perşembe akşamında sizlerle yeniden birlikte olmaktan mutluyuz. Bu hafta konuğumuz Uşak'tan sevgili Esma Asi. Uşak Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisi. Seslendireceği türkülerde kendisine Uşak Besim Atalay Güzel Sanatlar Lisesi Bağlama Hocası ve aynı zamanda Uşak Aydos Türk Halk Müziği Korosu Şefi Sayın Ayhan Aydın eşlik edecek. İlk türkümüz Sivas yöremizden Nida Tüfekçi hocamız Muhlis Akarsu'dan derleyip notaya almış. Dağlar seni delik delik delerim, kalbur alıp toprağını eylerim. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, sen döndükçe ardın sıra melerim.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardın sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen döndükçe ardın sıra melerim aman aman, melerim aman aman, dumanlı dağ. Şu dağların ne karanlık ardı var, ardı var. Lale sümbül boynun bükmüş, derdi var aman aman, derdi var aman aman, dumanlı dağlar. Lale sümbül boynun bükmüş, derdi var aman aman, derdi var aman aman, dumanlı dağlar. El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yurtsuz kalışıma ne deyim aman aman, ne deyim aman aman, dumanlı dağlar. Benim yurtsuz kalışıma ne deyim aman aman, ne deyim aman aman, dumanlı dağlar.
Şimdi de Halil Söyler'den derlenen bir Sivas türküsü dinleyeceğiz genç yıldızımız Esma Asi'den. Ezim ezim eziliyor yüreğim, çok yalvardım, kabul olmaz dileğim.
Ezim ezim eziliyor yüreğim vay.
Çok yalvardım kabul olmaz dileğim vay. Ben ağlarım, doktor ağlar, derd ağlar. Harap oldum, yari gördüğüm çağlar. Laleli sümbüllü, oy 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 oy, ah, ne güzel bağlar. Telgrafın direkleri de dört olur vay. Sen ağlama yüreğime dert olur vay. Ben ağlarım, doktor ağlar, dert ağlar. Harap oldum, yari gördüğüm çağlar. Laleli sümbüllü, oy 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 oy, ah, ne güzel bağlar.
Hamza Şenses'ten derlenen bir hoyrat dinleyeceğiz. Yine Ayhan Aydın'ın bağlaması eşliğinde ESMA ASİ seslendirecek. Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün.
Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün. Yarın elinden vah vah, yar yar yar.
Geceler yarim oldu, anne ağlamak kârım oldu. Her dertten yıkılmazdım, nazlım sebebim zalim oldu. Hain elinden vah vah, yar yar yar.
Şimdi de program konuğumuzu daha yakından tanıyalım.
Merhaba, ben Esma Nur Asi. yirmi iki yaşındayım, Muşluyum. Şu an Uşak Üniversitesi'nde özel eğitim öğretmenliği okuyorum. Üçüncü sınıfım. Müzik hayatıma küçük yaşlarda ailemin, arkadaşlarımın ve öğretmenlerimin benim müziğe olan yeteneğimi fark etmeleriyle başladım. Kendimi bu alanda sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Türkiye geneli düzenlediği yarışmalarda birçok kez derece aldım. Türk Halk Müziği korolarının çalışmalarına sürekli olarak katılıp sahne alıyorum. Hedefim iyi bir Türk Halk Müziği ses sanatçısı olabilmek. Müzik hayatımın vazgeçilmez parçasıdır. Her türlü müziği dinlemeye çalışıyorum. Ama Türk Halk Müziği'nin yeri bende çok ayrıdır. Her şeyden önce türkülerin özümüzü yansıttığını düşünüyorum. Her yöre kendine özgü ezgileriyle değerlidir. Ben elimden geldiğince halk müziğimize sahip çıkıp nefesim tükenene kadar seslendireceğim ve böylesine güzel, zengin kültürü sonraki kuşaklara aktarmak istiyorum.
Sahne hayatıma üniversiteye gelince aktif bir şekilde konserlere çıkarak başlayabildim. Benim bu başarıları elde etmemde Ayhan Aydın hocamın emeği çok fazla. Bu güzel eserleri okurken kendisi bana sazıyla eşlik etti. Başta Ayhan Aydın hocama ve bana bu yolda destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Sevgili Esma Asi, programımıza emek verip katıldığın için sana çok teşekkür ediyor. Bundan sonraki tüm hayatında her şeyin gönlünce olmasını diliyorum. Şimdi senin o güzel sesinle yorumladığın Elazığ türküsünü dinleyelim. Hafız Osman Öge ve Şükrü Canaydın'dan derlenmiş. Kar mı yağmış şu Harput'un başına, kurban olam toprağına taşına.
Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, henüz girmiş on üç on dört yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim ya nenni, yar nenni, yar nenni nenni. Küçük yaşta bir yar sevdim vah nenni, yar nenni, yar nenni nenni. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman.
T R T İstanbul Radyosu yapımı Türkülerin Genç Yıldızları programımız Mustafa Özgül'ün repertuarımıza kazandırdığı bir Erzincan Kemaliye türküsüyle devam ediyor. Esma Asi seslendirecek. Eğin dedikleri küçük bir şehir, ana ben cahilim, çekemem kahır.
Eğin dedikleri de kurban, küçük bir şehir ölem ölem. Ana ben cahilem neydem, çekemem kahır. Ana ben cahilem neydem, çekemem kahır. Yediğim içtiğim de guzim, aguyla zehir ölem ölem. Engel yavrum, engel canım, eğinli misin? Sılaya gelmeye de Yeminli misin? Engel yavrum, engel canım, eğinli misin? Sıla'ya gelmeye de yavrum, yeminli misin? Fırat kenarında da yavrum, kayık değilim ölem ölem. Senden ayrılalı da yavrum, ayık değilim. Senden ayrılalı da yavrum, ayık değilim. Bir çift selamına da nidem, layık değilim ölem ölem. Engel yavrum, engel canım, eğinli misin? Sıla'ya gelmeye de yavrum, yeminli misin? Engel yavrum, engel canım, eğinli misin? Sıla'ya gelmeye de yavrum, yeminli misin?
Ömer Faruk Yaldızkaya'nın Pınar Halaç'tan derlediği ve Hale Gür'ün notaya aldığı bir Afyon Emirdağ türküsüyle programımız sona erecek. Esma Asi'den dinleyeceğiz. Çorabını ördüğüm, vay derdine yandığım, seni hasta dediler, ne oldu kurban olduğum.
Çorabını ördüğüm oğlan oğlan ay oğlan. Çorabını ördüğüm oğlan oğlan ay oğlan. Vay derdine yandım, sana yandım ay oğlan. Vay derdine yandım, sana yandım ay oğlan. Seni hasta dediler, oğlan oğlan ay oğlan. Seni hasta dediler, oğlan oğlan ay oğlan. Ne oldu kurban oldum, sana yandım ay oğlan. Ne oldu kurban oldum, sana yandım ay oğlan. Oğlana bak oğlana, boyu benzer fidana. O fidan bir gül açmış, gogulatmaz adama. Oğlan destecik oğlan, boyları gostacık oğlan. Sana nazar değmesin, tak bir nazarlık oğlan. Kurşun atarım kurşun, oğlan oğlan ay oğlan. Kurşun atarım kurşun, oğlan oğlan ay oğlan. Galeden aşırmaya sana yandım ay oğlan. Galeden aşırmaya sana yandım ay oğlan. Çok muskalar yaptırdım, oğlan oğlan ay oğlan. Çok muskalar yaptırdım, oğlan oğlan ay oğlan. Aklını şaşırmaya sana yandım ay oğlan. Aklını şaşırmaya sana yandım ay oğlan. Oğlana bak oğlana, boyu benzer fidana. O fidan bir gül açmış, gogulatmaz adama. Oğlan destecik oğlan, boyları gostacık oğlan. Sana nazar değmesin, tak bir nazarlık oğlan. Oğlana bak oğlana, boyu benzer fidana. O fidan bir gül Bavul atmaz adama.
Kıymetli T R T Türkü dostlarımız, bugün Uşak Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisi sevgili Esma Asi program konuğumuzdu. Genç yıldızımıza ve bağlamasıyla eşlik eden Ayhan Aydın hocamıza teşekkür ediyor. Şu an radyoları başında bizlerle olduğuna inandığımız Uşak Aydost Türk Halk Müziği Korosu üyelerine ve tüm Uşaklı türkü severlere selamlarımızı iletiyoruz. Ve tabii ki sadece ülkemizde değil, sesimizin ulaştığı dünyadaki tüm dostlarımıza selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı ileterek. T R T İstanbul Radyosu'nca hazırlanan programımızın haftaya Perşembe saat yirmi birde yayınlanacak yeni bölümünde tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Sağlık ve esenlik dolu günler diliyoruz. İyi akşamlar efendim.
Türkülerin Genç Yıldızları. Hazırlayan ve sunan Nurcan Betül Arısoy.